İyi sabahlar baba.
Hayırlı sabahlar oğlum.
Yine çiçeklere vermişsiniz kendinizi.
Ee, emeklilik de böyle bir şey. Allah rahmet eylesin. Kızların annesi çiçeklere çok düşkündü.
Biliyorum. Leyla'nın peyzajı seçme sebebini hep merak etmiştim. Neden seracılık yaptığını anlıyorum artık.
Gülseren'den yadigar bu bahçe bize.
O yüzden hatıralar bahçesi diyorsunuz buraya.
Ama zaten herkesin gizli bir bahçesi vardır. Bazen güzel, bazen kötü hatıralarla dolu gizli bir bahçe. Benimki de burası işte.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Menderes, hafta sonu gidecek misin yine?
Evet, biliyorsunuz gitmek zorundayım.
Bak oğlum, ben Gülseren'imi bu kadar çabuk kaybedeceğimi bilseydim, her anımı, her dakikamı onunla geçirirdim. Leyla da sen de bu zamanların kıymetini bilin.
İş güç işte baba.
Leyla güçlü kızdır. Belli etmiyor ama bu ayrılıklara çok üzüldüğünü biliyorum. Çok sık gidiyorsun.
Şam'daki yatırımlarımızı biliyorsunuz. Otel inşaatını takip etmem gerekiyor.
Ne zaman bitecek bu inşaat? Bir takvimi yok mu bunun oğlum? Böyle gel git de bir evlilik sürmez Menderes. Aile bir arada olmayı gerektirir.
Leyla'nın yanında olmayı ben de çok istiyorum baba.
Öyleyse bu Şam işine bir son ver oğlum. Başarı güzel bir duygu. Ama karı koca dediğin bir arada yaşar. Ama siz ayrı ayrı memleketlerde. Bir çözüm bul oğlum.
Şam'daki işler için güvenilir birini arıyorum baba ama bu da biraz zaman alacak tabii.
İyi düşünmüşsün. Hem Leyla sana bir evlat verebilmek için çırpınıyor. İleride bir çocuğunuz olduğunda senin için durum daha da zorlaşacak. İnsan yavrusundan ayrı kalmaya dayanamaz. Hele çocuklar büyüdüğünde, ilk adımlarını attığında, ilk kelimelerini söylediğinde, okula ilk başladığı günde. Hayatta bazı şeylerin telafisi yoktur Menderes. İşine karışmış gibi oldum ama ben bir babayım, bilirim. Bunları seni kendi oğlum saydığım için söyledim.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım. Seraya mı gidiyorsun?
Evet. Hı hı.
Hadi çıkalım mı?
Görüşürüz babacığım.
Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Meçhul, Meçhul. Gel kızım, gel, gel.
Kim var orada?
Beni tanımadın mı Leyla? Benim ben Deniz.
Kimsin sen? Tanımıyorum ben seni.
Benim ben Cırcır Böceği Deniz.
Aa, Deniz. Bu ne hal? Tanıyamadım ben seni.
Kılık değiştirdim tanınmamak için.
Hmm. Neden peki?
O kötü adam bir daha gelirse onu yakalamak için.
Ay, canım benim. Ama merak etme sen. Bir daha buraya adımını atamaz o kapkaççı.
Çok acıyor mu?
Hayır, yok, geçti artık.
Şşş! Kıskanıyorum ama.
<laughs>
Hem ben sana emanet etmemiş miydim karımı? Ama sen fos çıktın delikanlı.
Ben savaştım o adamla. Ama o çok çok büyüktü.
Öyle ayağıma basmakla olmuyormuş değil mi Deniz Bey? He?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İlhan Beyciğim, siz buranın yolunu bilir miydiniz?
Kolay gelsin yenge.
Hoş geldin. Hayrola?
O nedir?
Sıkı dur Leyla. Size acayip bir sürprizim var. Bu akşam baş başa harika bir gece yaşayacaksınız. Hem de holdingimizin yenilenen dağ evinde.
O dağ evi dökülüyor İlhan, damı akıyordu.
Tamiratını yeni tamamladık. Vallahi cillop gibi olmuş. Şöminesini bile yeniden yaptırdım.
Ay süper. Gerçi holdinge ait bir dağ evi olduğunu bilmiyordum ben.
Leyla, şirketi ilk kurduğumuzda yatırım olsun diye almıştık. İşler büyüyünce unuttuk gitti.
İyi, ne güzel. Nerede? İstanbul'a yakın mı?
Polonezköy civarında.
Ee, karı koca artık tadını çıkarırsınız. Şömine, odun çıtırtıları içinde şampanya filan.
Ay.
Fena mı olur?
Ay harika ya.
İlhan nereden çıktı şimdi bu? Hiç sırası değil.
Beğenmedin mi yani? Oldu, siz bilirsiniz. Ama bu fırsat kaçmaz.
Menderes.
Patron sensin diye açılışı sana bırakmıştık ama neyse ben giderim artık.
Menderes çok güzel bir fikir bu. Lütfen gidelim.
Leyla sen iyileşmedin daha.
Ya hayır, bir şeyim yok benim. Ya ne zamandır şöyle baş başa bir şeyler yapmıyoruz. Lütfen gidelim.
Peki tamam, madem istiyorsun.
Çok güzel olacak.
Al bakalım. Hmm.